Hocam şeriata küfür etmek insanı dinden çıkarır mı?
Şeriat İslam'dır. Allah'ın kanunudur. Allah'ın kanununa küfretmek, haşa Allah'a küfretmek gibi oluyor yani. Onun için dinden kesinlikle ve kesinlikle çıkartıyor. Ancak şöyle bir durum olabilir ki bu da bu zamanda pek mümkün değil. Şeriat ne demek bilmiyordur. Şeriat dendiği vakitte kendisine kol kesmek, bacak kesmek zalimane bir yönetim sistemi olarak çocuktan beri öğretilmiş. O da hakikati hiç araştırmamış. Böyle bir insanın bilgisizce söylemiş olduğu söz belki kurtarma ihtimali olabilir.
Kurtarır.
Ama yani sen okuyorsun, avukat oluyorsun, okuyorsun, hakim oluyorsun. Olur olmaz bir sürü bilgiyle bilgi hazineni dolduruyorsun ama dini olan terimlerin hiçbirini öğrenmiyorsun. E bundan da tabii sorulursun yani. Bu da sana sorulur. Velhasıl şeriata, İslam'a ve İslami değerleri hepsine küfrediyorsa birisi, maazanallah, o onu dininden eder. Müslümansa nikahı düşer. Müslüman babadan miras hakkını kaybeder. İslam'ın hükümleri bunlar. Böyle tabii ona emrolunuyor ve nasihat ediliyor ki tekrar dine dönsün diye. Tekrar dine dönerse tövbe edip o zaman düzelir durum yani.
Hocam bir de bu şeriata küfür edenler böyle göğsünü gere gere yapıyor. Bu pervasızca değil mi hocam? Bu tutumda suçlu kim acaba?
Bu pervasızlık, bu edepsizlik, bu terbiyesizlik açık ve net.
Evet.
Yani Müslüman ülkede bunu yapıyor. Göğsünü göre göre gidiyor ifade vermeye, resimler çekiniyor, poz verir gibi. Yani çok büyük bir iş başardım ben dermiş gibi. Ama işte bu kimin hatası? Bu yirmi iki senelik A K Parti yönetiminin hatası. Bir çocuk geçenlerde yani İslami değeri muhafaza etmek babında bir hareket etse birisi, o başını aşağı eğmeler, ters kelepçe takmalar, patır kötür böyle dövüyormuş gibi içeriye atmalar, ama İslam'a hakaret etsin, peygambere hakaret etsin, göğsünü göre göre gidiyor, resimler çekiniyor, selfiler çekiniyor. Umurunda değil yani. Şimdi burada suçlu yönetim. Çünkü onu alan yönetim. Ha, bu yönetim herkesi öyle alıyor dese tamam diyeceğim. Biz kardeşim, bizim usulümüz var. Biz polislerce herkesi yumuşakça alıyoruz. Selfie resim çekinmelerine izin veriyoruz poz vererekten bütün suçlulara. Sonra içeri alıyoruz. İçeriden çıkarken güle eğlene gönderiyoruz. Biz herkese böyle yapıyoruz. Onun için mecburen onu da öyle yaptık dese hadi kurtaracak diyeceğim. Ama dini olarak bir çıkış yapan Müslüman kardeşlerimizi başını da eğiyorlar, ters kelepçesine takıyorlar, öyle içeri alıyorlar, içeride tutuyorlar, böyle yani aşağılayıcı hareket ederekten bunu yapıyorlar. Ama İslam karşıtlarına istediği şey. Bu kimin şerefine leke sürer? Yönetimin şerefine leke sürer. Oradaki polisler eğer yönetimin emriyle hareket ediyorlarsa yönetime, ki mu- muhakkak öyledir yani. Onun için AK Parti hükümeti, şu an devleti yöneten kimlerse bunlar aynaya baksınlar, kendine hesabı çeksinler. Benim dinime sövene resimler çektirerekten bir kahramanmış gibi muamele yapıyor benim polisim. Bu benim şerefime ne kadar şeref katar? Düşünsünler. Benim dinimin bir gereğini söyleyen fakat düzenin kanunlarına göre suçlu gibi gözüken, aslında suçlu da değil, suçlu gibi gözüken birisini içeri atarken izdira, yani böyle aşağılayıcı bir şekilde yakalanıp içeri atılıyor. Bu benim şerefime ne kadar katkı sağlar? Düşünsün AK Parti hükümeti, ona göre hareket etsin yani. Biz Müslümanız. Bizim dinimiz İslam'dır. İslam eşittir şeriattır. Biz bu güzel açıklamalar çok güzel yapılıyor. Kendini bilmez. Avukat nesin sen ya? Neyse, avukatlık ne yani? Böyle kendini çok büyüklerden satmalar nedir yani? Dinine bilmem şöyle yaparım, böyle yaparım, nasıl yapacaktıysa yani. Böyle saçma sapan kelimeler söylüyor, göğsünü göre göre gidiyor, birileri de onu destekliyor. Neticede bunlar diyorlar ki yani biz kafiriz. Açık ve net. Ve kafirliğimizle gurur duyuyoruz. Bu şekilde yani. Ve biz demokrasi diyoruz ya, alakası yok. Bizden başka görüş sunan kimsenin görüşüne saygımız da yok. Sizi zamanında demokrasi demokrasi diyerek kandırdık. İslam yönetimden çıkarttık. Yok hürriyet dedik, yok şöyle dedik. Herkesin görüşüne saygı görülecek dedik. Alakası yok. Sadece İslam yönetimini bozmak için biz bunu yaptık. Şimdi ise yani <laughs> İslam yönetiminden sonradan bu zamana kadar hep böyleydi zaten. Bizim gavur düşüncelerimize, İslam karşıtı düşüncelerimize saygı duymayan ve o düşüncelerde olmayan insanların bize göre yaşama hakkı yok diyorlar. Yani dışarıda hür bir şekilde yaşama hakkı yok. Hepsinin içeride olması lazım. Neticede bu düşünce nedir? Faşist düşüncedir yani. Komünizm düşüncesidir bu. Demokrasi altıyla bunu yutturmaya çalışıyorlar. Devir değişti göya, yönetim bize geçti. Öyle yani başımızda Müslümanlar var. Ama bu adamlar yine bizim dinimize hakaret ediyorlar. Onlar göğsünü göre göre bunu yapıyorlar. Resimler veriyorlar. Dinimizin lehine konuşanlar suç gibi gözüktüğü için palas pandırası alınıp içeri atılıyorlar. Böyle enteresan bir durum. Yani devlet bunu kendine sorsun. Bu bunların, bu olayların yönetimi kimde? İçişleri Bakanı'ndadır büyük ihtimalle. İçişleri Bakanı böyle kendi kendine bir hesaba çeksin. Bu benim şerefime ne kadar şeref katıyor? Beni ne kadar yüceltiyor, ne kadar aşağılıyor? Kendine sorsun.